Hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün bunlardan hasıl olan sevabı bahusus niyetini okumuş olduğumuz İbrahim Olcay'ın tüm geçmişlerinin bilakis anne babasının ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Onların taksiratlarını affeyle, korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Yattıkları yerlerini, kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyleyip, cehennem çukurundan bir çukur eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, bunlardan hasıl olan sevap tüm geçmişlerimiz de ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere yardım et ya Rabbi. Sağlığımızı, sıhhatimizi bozma ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi her zaman her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Hatalarımızı ve kusurlarımızı